Outdoor sektörü devam ediyor. Turaç Dış Ticaret Fatih Altunbaş hemen yanımda. Azel Outdoor Ticaret Sanayi A Ş. Ee, Zafer Türkoğlu hemen onun yanında Armsan Yönetim e, Kurulu üyesi Şafak Atilla ve e, Ram Dış Ticaret Halil Gülçur. Şimdi Halil Bey, Ram Dış Ticaret sizin herhalde satmadığı bir şey kalmadı bugüne kadar. Koç grubunda siz de oranın genel müdürüsünüz. Hem de bu outdoor tarafındasınız. Genel ticarette takip imkanınız var. Ben aynı şeyi size sormak istiyorum. Şimdi tabii bizim burada av bayilerimiz var. Türkiye'nin dört bir tarafına yayılmış ve bunlar bir ticaret yürütüyorlar. Bunları ilgilendiren bu konuşmalar hep onlar için çok önemli. İki. Bu arada dağıtıcılar var, üreticiler var, ithalatçılar var filan. Çok önemli. Aslında bunları üst üste koyduğumuz zaman yan tedarikçileri filan, yani bu konuşmalarımız çok geniş bir kitleyi ilgilendiriyor.
Çok doğru.
Onların hayatı, geçimi hepsini ilgilendiren bir konu.
Sadece av bayileri değil, outdoor dediğimiz zaman denizden denizden dağa kadar şey,
Bir yıl evet, outdoor, balıkçı bayisi var, deniz malzemesi bayisi var filan.
paraşüte kadar paraşüte kadar giden çok büyük bir şey konuşuyoruz, alan konuşuyoruz.
Çok geniş bir alan. Onun için bu perspektifler önemli. Siz de baktığınızda bu, bu baştan beri burada yaptığımız bu tespite katılıyor musunuz? Sizce biz Türkiye'deki potansiyelin ne kadarını hakikaten şu anda bu sektöre dahil etmiş durumdayız? Bu sporlara katabileceğimiz kitlelerin sizce de çoğu dışarıda mı? Öyleyse bir de şunu cevap verin siz. Niye bu insanlar dışarıda? Niye biz bu insanları bu camianın içine sokamıyoruz? Bu, bu keyfi bunlara yaşatamıyoruz? Onların ilgisini çekemiyoruz.
Şimdi e, talebin e, karşılanıp karşılanmadığını bugünkü durumda e, dışarıdaki potansiyele bakmadan önce talebin karşılanıp karşılanmadığına bakarsak talep aslında tam karşılanmıyor. Halihazırda bugünkü elimizdeki müşteri portföyünü ne kadar doyuruyoruz dersek müşteri portföyünün hala çok büyük bir kısmı ithal mal kullanıyor. Dolayısıyla e, bir kere bu ithal ikamesini muhakkak bizim e, yurt içindeki üretime Türkiye'den e, yapılacak.
Ama nasıl yapacaksınız? Şimdi bazı uzmanlık ürünleri var.
Şimdi e, uzmanlık ürünlerini belki yapamayız ama uzmanlık ürünleri dışında bir sürü ürünü de hala biz internet ortamında yurt dışından getiriyoruz. Çok ciddi bir potansiyeldir bu.
Evet. Evet.
Bu potansiyeli bizim bir kere muhakkak e, şeye çevirmemiz lazım.
Türkiye'deki firmaların.
Türkiye'deki firmaları, Türkiye'deki üretime, Türkiye'deki potansiyele çevirmemiz lazım. Ya da Türkiye'deki distribütörler eliyle dağıtımına çevirmemiz lazım. Yani internetten direkt e, satış e, yapmak yerine Türkiye'deki distribütörlere bu şeyi, nemayı bırakacak e, manipülasyonları yapmamız lazım. Ama diğer taraftan da talep yaratmak ayrı bir ihtisas işi.
Evet.
Ben size otuz beş senedir ben dış ticaret sektörünün içerisindeyim. Çok eski şeylerimi söyleyeyim, anılarımdan bir tanesini söyleyeyim. yirmi sene önce ilk Çin'e dış ticareti için gittiğimizde arkadaşlarımdan bir tanesi çok güzel bir rapor yazmıştı. Çok çarpıcıdır bu rapor. O zaman Türkiye'nin ihracat kalemlerinin en büyüklerinden bir tanesi bizim e, tabii ki doğal ürünleri, Türkiye'de ürettiğimiz ürünlerdi. Bunların başında meyve sebze geliyordu. Portakal çok gündemdeydi çünkü o sene çok güzel portakal vardı. Arkadaş yazmıştı, her Çinliye bir tane portakal satarsak Türkiye'nin on misli işte portakal <laughs> üretimini arttırırız, dış ticaretimiz şöyle bir pozitif. Ya bu rakamın kağıt üstüne baktığınızda doğru ama bu, bu potansiyeli yaratacak şeyleri, dinamikleri şey harekete geçirmek lazım. Yani talebi yaratmak için bazı dinamikleri harekete geçirmek lazım. Bunun için en önemli şey tanıtım. En önemli şey iyi servis. En önemli şey insanların beklentilerini karşılayacak ortam. Yıllardır Türkiye'deki av bayileri, affedersiniz ama tozlu topraklı şeyler, camları silinmeyen av bayileriydi. Son on beş sene içerisinde muazzam bir yenilik geldi. Yani muazzam bir yenilik geldi.
Değil mi? Şimdi ben Anadolu'ya gidiyorum. Bazı dükkanlar falan görüyorum. Hakikaten çok şık, çok güzel.
Şaşır, şaşırtıcı. Malgamı dahil.
Güzel, evet, ürün gamları güzel. Bazı lokasyonlar hatta değişmeye başladı vesaire.
Şimdi bu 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 çok ciddi bir potansiyeli devreye soktu.
Bizi davet ediyorlar. Gidiyoruz, görüyoruz.
İnsanlar böyle bayilere özenle girer oldular. Özenle bu bayilerden alışveriş yapar oldular. Ama hala sadece av sektörü diye bakmamak lazım.
Tabii tabii tabii.
Hala diğer sektörlerde çok büyük boşluklar var.
Evet.
Ben e, e, avcılığı biraz daha ayrı tutmak istiyorum. Çünkü avcılık bazı insanlara sempatik, bazı insanlara da biraz antipatik gelebiliyor.
Antipatik geliyor.
Dolayısıyla her türlü her türlü doğa doğa aktivitelerini av bayilerinin eli altından yapmak doğru değil.
Evet.
Bunlar için gene ihtisaslaşmış dükkanlar, ihtisaslaşmış e, mağazalar oluşturmak lazım. Potansiyeli bu şekilde arttırabiliriz. Sektöre en büyük şey reklamdır. Bir sektörün bir sektörün tanıtılması için o sektörün bilinir olması lazım.
Peki, mesela Hayri Bey bir şey söyleyeceğim.
Bir, bir, bir şey söyleyeceğim.
Atıcılık sizce? Evet.
Armsan'la ilgili bir anımı söyleyeceğim. Ee, Armsan'a ilk bizim e, reklam için gidişimiz zannediyorum dört sene önceydi. E, Doktor Ali Bey, ben e, ve e, Yaban'ın e, şey, e, reklam ekibinden beraber Şafak Bey anlattı, Şafak Bey anlattı, onun için söylüyorum.
Sağ olsun Halil Bey.
O zaman Şafak Beyler o zaman Şafak Beyler
Sağ olsun Halil Bey bizim reklam işleri için de çalıştı.
Ya Halil Bey her şeyi çok hoştur.
demişlerdi ki O zaman Şafak Beyler demişlerdi ki bizim ihracatımız çok ciddi boyutta, iç piyasada yeteri kadar şey aktivite yok.
Allah razı olsun.
Dolayısıyla iç piyasa bizim için çok e, ikinci sırada. Biz o zaman ikna etmeye çalışmıştık ki iç piyasaya eğer gerekli dinamikleri devreye sokarsak iç piyasa da patlayabilir. Bugün geldiğimiz nokta O bizim o zaman söylediğimiz, o zaman e, savımızı çok doğru e, bir sav olduğunu açıklıyor. Çünkü Arms'ın hakikaten Türkiye'de e, maşallah e, en bilinen e, şey silah markası haline geldi. Türkiye satışları muazzam boyutlara ulaştı son dört sene içerisinde. İnşallah çok daha da iyi olacak. Demek istediğim, bazı şeyleri, dinamikleri devreye sokmak için o dinamikleri devreye sokacak düğmelere basmak lazım. Bu düğmeleri tabii ki bizim e, Türkiye'de bu sektörde çalışan arkadaşlarımız benden çok daha iyi biliyorlar. E, bunları devreye sokarsak ben potansiyelin gelişeceğine inanıyorum.
Fatih Bey, bazıları mesela ava girmek biraz süreç. Ben dahi yani hani kaç yıldır yabanla meşgulüm. Ben bu sene bir kere ava gittim. Yani böyle şimdi bu ava gitmek, avcı olmak öyle kolay olan bir şey değil. Hakikaten yaşam biçimini değiştireceksin filan, ciddi filan. Ama mesela bakalım atış yapmak, balığa gitmek gibi bazı alanlar var ki buralar, şimdi belki ok da öyle filan. Bunlar çok daha kolay geçilebilen şeyler. Kolaylıkla insanlar o alana kazandırılabiliyorlar. Ya şimdi avcılıkta da senin e, oturup da çevrendeki arkadaşlara hava atman için bir on beş yirmi sene lazım. Yani kimsenin de böyle bir on beş yirmi yıla şey yok. İnsanlar hobileri niye yapıyorlar? Bir parçası da bu değil mi? Yani dönüp o hikayeyi anlatacaklar arkadaşlarına.
Evet, evet.
Şöyle güzel vurdum, şöyle güzel yaptım, şöyle güzel yakaladım filan diye. Şeyde yani balıkta, e, atıcılıkta, ondan sonra ne bileyim okta, ya buna benzer daha şeylerde. Buralarda size göre de geçiş daha kolay mı? Daha insanları daha kolay biçimde bu pazarın içine sokabilir miyiz? Bu, bu hobilerin bir tarafı yapabilir miyiz? Bana öyle gibi geliyor.
Evet. Ben şöyle düşünüyorum. Herkese her avı ya da her tip outdoor'u yaptıramayız. Ama biz outdoor'u bir bütün olarak düşünecek olursak bunun bir kısmında avcılık var, bir kısmında okçuluk var, bir kısmında balıkçılık var, bir kısmında işte trekking var falan vesaire. Bütün bunların ama birinden tattırmamız lazım.
Aynen.
Ve insanların kendi yapılarına göre, yani psikolojik yapılarına göre başlayacakları noktalar var. Siz atıyorum kan tutan bir insanı avcılıktan başlatamazsınız. <laughs> Öyle bir şey mümkün değil. Ama bir balık avcılığı düşündüğünüz zaman balık herkesin yapabileceği bir şey.
Bir şey evet.
Bakın ben kendimden bir örnek anlatayım. Şimdi biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Balık malzemesinde ciddi tüm Anadolu'da dağıtımımız var. Bir gün benim kızım dört yaşındayken dedi ki baba dedi balığa gidelim. Ben sonra eşime sordum, öğrendim ki işte Kayu çizgi filminde işte çocukla babası beraber balığa gidiyormuş. O hafta o yayınlanmış.
Vay. Ne önemli.
Evet. Ondan dolayı tamam okey gidelim. Biz beraber balığa gittik.
Demek ki yabanda çocuklarıyla beraber balığa ava giden bazı hikayeler yayınlamamız lazım.
Bir çizgi film lazım. Evet, bir çizgi film lazım. Yani oradaki o belki çizgi film yirmi yirmi beş dakikadır. O yirmi beş dakikanın etkisiyle biz ailecek balığa gittik. Aslında ben yıllardır gidiyordum ama ailemi götürmek hayalim dahi değildi. Yani burada medyanın tabii gücü var çok ciddi olarak.
Tabii çok önemli.
Bir de atıcılık mesela. Aşağı yukarı iki ay önce Eskişehir'deydim. Ee, Sterling Grand Prix'ini yaptık.
İlk defa tüfekli bir organizasyona ailemle gittim. Çoluk çocuk hep beraber gittik. Çünkü atıcılıkta gerçekten orası bir aile gibi. Bütün atıcılar birbirlerini tanıyorlar. Bayan atıcılar var. Bayan atıcılara özel biliyorsunuz ekstra teşvikler var. Ve bunların sayesinde atıcılığa baktığınız zaman bayların ve bayanların beraber yaptığı, ayrı ayrı kategorize edildiği çok güzel bir ortam var. İşte böyle bir ortam koyduğunuz zaman ve sonuçta öldürülen bir şey de yok.
Tabii tabii.
Evet. Bir grup insanı da buraya kanalize edebilirsiniz. Bir grup insanı balığa kanalize edebilirsiniz. Ama bir grubu da yine aynı şekilde ciddi ciddi işte bazıları biliyorsunuz arabaya binelim, mücadele edelim.
Tabii.
Arabayı batıralım, geri kurtaralım, en son dağın tepesine varalım, orada da bir av vuralım ve yiyelim. Yani sert adamlar ve kendilerini yormak istiyorlar. Hayır, ben enerji çok fazla. <laughs>
Var burada onlardan.
Kendisini zorlamak istiyor adam.
Bak orada var. Bir, iki, üç, onlar öyle.
Ben diyor sınırımı, sınır benim.
Ayağını sakatladı <laughs> Afrika'da.
Evet, ayağı sakatken bir hafta ava devam etmiş. Yani hani bu insanı bir olta atarak yoramazsınız. <laughs> Tamam mı? Burası da bir gerçek.
Evet. O da olacak, o da olacak.
Ama bu insanı, bu insanı Afrika'da bir dağ tepesinde orada belki enerjisi biraz sakinleşebilir. Bir de bu da aslında yani Halil Bey'in enerjisi şimdi e, temsil ettiği ve yaptığı işlere bakıyorsunuz. O yoğun stres, yoğun tempo, o temponun bir yerde deşarj olması lazım. O da ufak bir yerde deşarj olmaz yani. Trekking'de falan deşarj olacak gibi değil yani o stres.
Doğa yürüyüşleri, mantar toplama.
<laughs> Daha iyi. Mantar toplama falan hayır, o değil.
<laughs>
Bize göre değil yani. Bizim çünkü iş yükümüz omzumuzda çok fazla. Herkesin yapabileceği bir doğa sporu var. Ve bunların hepsi bir spor. Hepsi çünkü dışarıda yapılıyor. Şafak Bey'in dediği gibi. O yüzden herkesi biz dünyamıza katabiliriz. Potansiyel çok fazla.
Aynen.
Katılmak isteyen insan sayısı çok fazla. Ama herkes işte sıkıntılarımız belli. Nereden kiminle oturacağız?
Nasıl baş?
Diyor ki düş önüme geleyim.
Aynen öyle.
Herkes bunu söylüyor.
Bu çok önemli bir konu.
Sizin bir şekilde önder olmanız lazım. Biz işte bundan yirmi sene önce bütün raflar tozluydu. Doğru. Sinekli bakkal misaliydik yani sektör olarak.
Evet.
Biz Ankara'da bir showroom yaptık. Herkes geldi baktı. Dediler ki ya siz toptancısınız işte bu kadar malzemeniz var, distribütörlüğünüz var yani birçok şeyde tekelsiniz, ne gerek var? Biz dedik ki biz burayı kendimiz için yapmadık. Biz burayı Anadolu'dan gelen bayilerimiz görsün, örnek alsın.
Bakış açıları değişsin.
Onlar da bu büyüklükte olmasa da bunun bir küçüğünü Anadolu'da uygulasınlar. Ama burada böyle ve ne oldu biliyor musunuz? Bizim o işi yaptırdığımız designerımız olsun, rafçımız hepsinin telefonlarını yüzlerce kişiye verdik. Ve aynı yerden aynı şeylerin bir küçük versiyonunu yaptırdılar.
İşte bu şekilde herkes, evet.
Yani sen gördüklerinde insanlar hem bunun tüketicisi hem bayisi hem distribütör mağazası daha iyi bir şey gördüğünde onu hemen kendine adapte ediyor.
Önemli olan insanlar kendilerine layık kalite istiyorlar.
Evet.
Evet.
O kaliteyi gördükleri zaman da o dükkana girmekten çekinmezler.
Aynen öyle.
Kadınlarla ilgili Zafer Bey, siz tabii şık bir beyefendi olduğunuz için e, size sormak istedim. Esasında şeyde baktığımız zaman Avrupa'da da Amerika'da da filan, tamam biraz avda belki biraz şey ama avda bile çok ciddi bir kadın oranı da var Avrupa'da, Amerika'da filan.
Ya ben
Yani bir genel outdoor'a da bakalım. Yani sence aslında kadın da önemli bir şey. Yani bunu da unutmamak lazım. Yani kadın bir kere zaten tüketimde çok önemli bir. İkincisi o hobilerin moda olması, yaygınlaşmasında önemli bir şey. İki yani. Ben Okta'da görüyorum çok kadın şey.
ya tabii şimdi
Kadınları nasıl bu alanlara ilgi duyabilir, şey yapabilir?
ya şöyle şimdi bir kere artık yeni yapıda diyeyim, bence kadınlar daha hevesli. Çünkü daha özgürler.
Hı.
Ondan sonra daha çok bir şeyleri yapmak istiyorlar. E, e, malum kimseyi dinledikleri de yok. <laughs> Dolayısıyla artık bu işlere kadınlar da giriyor. Mesela motor sporları gibi aslında en ekstremlerine bile giriyorlar ve en çok oraya giriyorlar.
Rally de var ya.
E tabii onun dışında şimdi bakıyoruz Avrupa'da falan tabii bu av yaşam stili. Az önce dedik ki mesela av bir spordur da aslında. Ve av öyle bir spor ki bence yaşam tarzı olan tek spor belki de. Mesela bir avcıyı sokaktan yürürken siz çevirebilirsiniz. Giyiminden, kuşamından, beğenisinden. Sonuçta bir avcının bir tarzı var. Mesela ve illaki av öldürmek de değil. Ben İsveç'e bir ava gitmiştim. Orada bir karı koca gördüm. Onlar her yıl, onların premier dedikleri bir sürek avları var. Bunun başlangıcı her yıl premiere giderlermiş ve tahta tüfek kullanıyorlar. Çok yaşlı bir karı koca. Bunlar bir standta bekliyor. Bir av geldiğinde tüfeği tutuyorlar, pat diyorlar ve tamam diyorlar, biz vurduk. Onu yaşadık. Aslında av doğayı yaşamanın metotlarından bir tanesi. Ancak outdoor olarak bakarsanız tabii bunun en hard olanı. E kadınlar buna giriyor mu? E, tabii ki daha çok bir erkek uğraşı. Ve erkeklerin de birazcık kendi aralarında sosyalleşebildikleri bir ortam av. Ekstrem olduğu için de tabii ki sektörü götüren. Ama kadınlar bence outdoor'a artık giriyor. Özellikle işte doğa yürüyüşleri mesela popüler olmaya başladı. Kadınlar çocuklarıyla çok ilgili. E çünkü herkes çocuklarının bilgisayar başında olmasından çok rahatsız. Dolayısıyla çocuklarına bilgisayar dışında bir şeyler yaptıralım diye bence doğaya yöneliyorlar. Ya da yönelmeleri gerekiyor.
Ben atışa da çok hevesli kadın görüyorum ya.
Tabii ki.
Şimdi geçen gün bir arkadaşım mesela hiç yani alakasının olduğunu düşünmüyordum. Ve yaban bana sohbet olunca çıkardı bana videosunu gösterdi. Tactical atışlar vardır biliyorsunuz. Dedi ki ben de bunun hastasıyım dedi ve yapmış ve videosunu gösterdi mesela.
Mesela okçuluğa gelirsek özellikle. Şimdi okçuluk da bu avcılığın ötesinde bir kere golf kadar elit bir spordur. Hı. Ve bayan erkek olanında erkek çok olmakla birlikte altmış kırk.
Gibi. Ve hanımlara da çok yakışan bir spor. E dolayısıyla ben şimdi başlayan çocuklara bakıyorum. Eğer birisinin bir kız çocuğu varsa dokuz on yaşlarında bizim eğitim alanlarımızda çok yoğun bir şekilde kız öğrencilerimiz var. E başarılara bakıyoruz. Biz Türkiye'de Bayan Gizem var. Gizem Girişmen olimpiyat şampiyonu. Paralimpik'te olimpiyat şampiyonu oldu. E yine olimpiyat rekoru sahibi bayan okçularımız var. E bayanlar okçuluk özelinde bakarsak bir kere erkeklerden daha hızlı başlayan ve şu anda da dediğim gibi altmış kırk olup oranı artan bir şey. Ben inanıyorum ki gerçekten e, o zerafete layık sporlar üretilir. Çünkü herkesin mesela en çok Halil abinin üzerinde durduğu ne dedi? Dedi ki talep var muhakkak, ancak bunun doğru bir iletişimle duyurulması lazım. Ondan sonra Şafak Bey dedi ki tüfek satılmaz diye düşünüyorduk. Çünkü bunun iletişimi yoktu. Yaban yoktu. Kimse bilmiyordu.
İnternet yok. Yok.
E, Fatih benzer şeyleri söyledi. Dolayısıyla doğru iletişim kurulup insanların out, dışarıda güven içinde olabilecekleri, istediklerini yapabilecekleri, lojistiği sağlayabilecek firmaların olduğu, evlerine tekrar dönebilecekleri, bunun gerçekten kendi ihtiyaçlarını istedikleri standartlarda karşılayabileceklerine inandırılabilirse insanlar, bu hizmet verilebilirse bence bu arzın tamamının talebi var. Kadınlar çok rahat gelecektir.
Evet. Devam ederiz reklamdan sonra Şafak Bey, sana geleceğim. Kadınlarla ilgili e, hususu konuşuyorduk. E, bir kısa bir reklam arası, reklam.